Galatasaray maçlarındaki hakem kararlarında ilk durağımız birinci haftadaki Bursaspor mücadelesi. Semih bu pozisyonda Fernandao'yu düşürüyor. Hakem Halis Özkahya'nın düşüncesi penaltı değil. Maçı Galatasaray 2-0 kazandı. İkinci haftada rakip Eskişehirspor. Mori net gol pozisyonuna girmişken offside olmadığı halde yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Mücadele 0-0 bitti. Dördüncü haftada Galatasaray Sivasspor'u konuk ediyor. Olcan'ın yerde kaldığı pozisyonda hakem Volkan Bayarslan penaltı noktasını gösteriyor. Kamuoyunda çok tartışılan bu penaltıdan sonra Galatasaray skoru 2-0 yaparken maçı 2-1 kazandı. 6. haftadaki derbi mücadelesinde Çeçu, Fenerbahçeli Emenike'nin gol vuruşu yapmasını engelliyor. Hakem Cüneyt Çakır'ın düşüncesi penaltı ve kırmızı kart değil. 8. haftada rakip Kasımpaşa. Galatasaray'ın beraberlik golünde Burak Yılmaz ofsayt durumunda. Sarı Kırmızıların ikinci golünde ise topun Çeçu'nun koluyla temas ettiği görülüyor ve bu gol 3 puan kazandırıyor. 10. haftadaki Trabzonspor karşılaşmasında Yekta çizgi üzerinde topu eliyle çıkarıyor. Hakem Mustafa İlker Coşkun penaltı ve kırmızı kart kararı yerine oyunu devam ettiriyor. Pozisyonun devamında ise Trabzonspor gol atıyor. 14. haftadaki Mersin İdman Yurdu maçında skor 2-2 iken sarı kartı olan Melo'nun 60. dakikadaki bu hareketine hakem Fırat Aydınus ikinci sarı kartı çıkarmıyor. Aydınus sarı kart sınırındaki Selçuk İnan'ın faulünde kart uygulaması yapmıyor. 15. haftada 1-1 biten Gençler Birliği deplasmanında Selçuk İnan rakibine faul yapıyor. Hakem Mete Kalkavan Beşiktaş derbisi öncesinde ceza sınırında olan Galatasaraylı futbolcuya kart göstermiyor. 16. haftada Galatasaray'ın 2-0 kazandığı Beşiktaş derbisinin ilk dakikalarında Melo'nun Veli'ye attığı dirsek karşılaşmanın hakemi Cüneyt Çakır ve yardımcılarının gözünden kaçıyor. Brezilyalı oyuncuya kırmızı kart çıkmıyor. 17. haftadaki Rizespor mücadelesinin ilk dakikalarında Melo'nun Kıvanç'a yaptığı bu hareket hakem İlker Meral tarafından faul olarak değerlendiriliyor ancak kart çıkmıyor. Galatasaray maçı 2-0 kazandı. 18. haftadaki Bursaspor mücadelesindeyiz. Melo'nun 6. dakikadan sarı kartı var. Skor 1-1 iken Brezilyalı oyuncunun bu hareketine hakem Fırat Aydınus ikinci sarı kartı çıkarmıyor. Bursaspor 2-1 öndeyken yine Melo'nun içinde yer aldığı bu faulde Aydınus Galatasaraylı oyuncuya ikinci sarı kartı çıkarmıyor.
23. haftadaki Fenerbahçe derbisinde Olcan'ın Emenike'ye olan faulü kamuoyunu ikiye bölmüştü. Cüneyt Çakır sarı kart gösterirken bu kartın kırmızı olması gerektiğini savunanlar az değildi. 24. haftada Başakşehir 1-0 mağlup durumdayken Mossoro'nun Olcan'ın müdahalesiyle yerde kalmasına hakem Bülent Yıldırım devam diyor. Başakşehir penaltı beklerken o pozisyonun devamında Galatasaray ikinci golü buluyor. Maçın son saniyelerinde skor 2-2 iken Muslera Cenk Şahin'i indiriyor. Beklenti kırmızı kart, hakem sarı kart gösteriyor. 26. haftadaki Karabükspor maçındayız. Skor 0-0. Sabri'nin Ahmet İlhan'a ceza alanı içerisindeki bu müdahalesinde beklenti penaltı ve bariz gol şansından kırmızı kart. Hakem Tolga Özkalfa oyunu devam ettiriyor. Galatasaray karşılaşmayı 4-2 kazandı. 27. haftadaki Trabzonspor deplasmanında Telis'in eliyle oynadığı pozisyonda Bordo Maviller penaltı bekliyor. Hakem Ali Palabıyık'ın kararı devam. Son dakikadaki gerginlikte Çeçu sarı kart gördükten sonra hakeme fiziksel olarak müdahalede bulunuyor. Devamında ise yine olayların içerisinde yer alıyor. Ali Palabıyık Çeçu'ya ikinci sarı kartı çıkarmıyor.